Arkadaşlar bugün sizlerle ben bir şey çekiyoruz. Tabii ki de taşlar var. Bunlardan birisini alacağım. Allah, yanlışlıkla durun, elimi yıkayıp geldim. Alamıyorum. Alamıyorum. Şaka. Sonunda almaya başardım. Şimdi bunu koyuyorum. Evet arkadaşlar. Şunu da alıyorum. Durun arkadaşlar. Evet <laughs> aldım arkadaşlar. Biraz şey durun. Evet aldım. Biraz elimi yıkamaya gittim. Şimdi bakın. Geliyor. Bunu yaptık mı? Buraya koyuyoruz işte. Törpü gibi durun arkadaşlar. Durun. Heh. Ya dur. Heh. Ne oldu? Şimdi boyayalım. Arkadaşlar hangi iki renk? Duyamadım. Mor renk. Tamam. Ben de mor renk yoktu. O yüzden bu rengi kullanıyorum. Mor rengi benziyordu. Ne dediniz? Ne dediniz? Bir daha söyleyin. He. Siz maviden bahsediyorsunuz. He, tamam. Heh. Arkadaşlar şimdi bu taşı boyayacağız. Boya boya yavrum, boya boya. Boya boya yavrum, boya boya. Bunlar çok sağlıksız boyadır. O yüzden elimi sürüp hemen yıkıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bunun adı bakayım neymiş? Jumbo. Jumbo boyalar bunun adı. Bunlar da jumbo boyaymış arkadaşlar.
Evet. Boyadım. Şimdi durun. Bu çok özel bir. Şunu böyle boyasını böyle çıkarıyorum. Öyle biraz. Ben bu şekilde çıkarırım boyasını. Evet. Çıkardım. Evet. Çok iyi. Bunun adı jumbo boya. Çok tek. Ben şimdi boyuyorum. Mor tarafını. Evet. Başka gün bir video geliyor. İzlemeyi unutmayın. Evet, boyuyorum. Ben bunu hemen boyayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir hal oldu. Şimdi burayı da kazıyacağız. Kazıdım, kazıdım, kazıdım. Şimdi gülen yüz yapıyoruz arkadaşlar. Mavi. Dediğimiz gibi renk. Pek görünmüyor. Olmuyor arkadaşlar. Gülen yüz yap. Evet. İkinci video. İkinci taşımızı boyuyoruz. Dur, ben bunu kapatıyorum. Evet, çekilişe katılan isteyenlere bu taşı göndereceğim. Çek. Bu taşı ben yaptım. Evet. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal.